Ekranlarından tatlı programı Dünyanın Tadına Muğla'dan Timur Şef'e devam ediyoruz. Şimdi yine çok ilginç bir tarif sizleri bekliyor. iki bin beş yüz yıllık bir tarif.
iki bin beş yüz yıl önce insanlar nasıl ekmek yemişler? Hangi ekmeği tüketmişler? Ekmek var mıymış?
Evet.
Evet, enteresan. Tamamen kara kılçık buğdayından, kara kılçık buğdayından elde edilen undan ekşi maya ile birlikte yaptığımız bir ekmek. Yine yaptığımız araştırmalarda iki bin altı yüz yıl öncesine kadar gittik ve oradan bu ekmeği aldık getirdik. Şimdi ekranlarda izleyicilerimize paylaşacağız efendim.
Nasıl yapılmış? Malzemeleri neler?
Evet, unumuz var. Kara kılçık unu. Evet, sadece kara kılçık buğdayından elde edilen un. Yanında haşlanmış buğdayımız var. Kara kılçık buğdayı.
İlginç.
Evet, ekşi mayamız var.
Mayayı nasıl yapmışlar?
Mayayı da çok eskiden tabii üzümcülük çok gelişmiş. Antik çağda herke, hemen herkesin üzüm bağı var. İşte üzümün suyu sıkıldıktan sonra posası kalıyor. O posayı da suyla karıştırdıktan sonra üç dört gün sonra mayalanmaya başlıyor. İşte onun içerisine her gün un ilave ederek mayayı geliştirmişler. Ve mayalı ekmek yapmaya başlamışlar. İşte aynı yöntemle yaptık. Lezzetli mi lezzetli olacak, tatlı mı tatlı bir ekmek olacak efendim biraz sonra.
Sizi izliyoruz. Hemen başlayalım.
Evet, başlıyoruz. İlk başta unumuzu ilave ediyoruz, döküyoruz böyle. Evet. Unumuzu döktükten sonra ne yapacağım? Bir miktar suyum var. Hemen suyumuzu da unun ortasına açtıktan sonra suyumuzu da karıştırıyorum. Bir hamur elde edeceğiz. Kulak memesi kıvamında bir hamur. Havalar soğuk olduğu için suyu bir miktar ılık verdim. Ee, işin püf noktası sıcak havalarda soğuk suyla, soğuk havalarda ılık suyla yoğuruyoruz bu hamurumuzu. Hamur ne kadar iyi yoğrulursa içindeki gluten şekere dönüşüyor. İçindeki gluten şekere ne kadar iyi dönüşürse hamur o kadar lezzetli, ekmek o kadar lezzetli ve o kadar görünümü, görüntüsü güzel oluyor.
O yüzden o zaman yoğurmak önemli. Püf noktası iyi yoğurmak.
Yoğurmak çok önemli. Ne kadar yoğuracağız? En az yarım saat. Evet, bu ekmeği yapabilmek için en az yarım saat yoğurmak zorundayız. Bu aşamada bir püf noktası daha. Tuzu ne kadar erken koyarsanız içine ekmek o kadar daha az kabarır. Yani ne yapmak lazım? Yarım saat yoğuruyorsak yirmi beşinci dakikadan sonra tuzu koymak gerekiyor içerisine. Tuz mayalanmayı geciktiriyor efendim. Aşağı yukarı yirmi yirmi beş dakika geçti. Şimdi hemen mayamızı alıyoruz. Ekşi mayamızı gördüğünüz gibi ekşi mayayı da içerisine attık. Her gün ekşi mayamızı besliyoruz ve çok lezzetli bir, içerisinde bakterisi bol bir maya ürettik. İşte onunla üzüm posasıyla yoğurmaya devam ediyoruz.
Üzüm posasıyla.
Şimdi tuzunu vereceğim.
Yasin, tam yarım saattir yoğuruyoruz.
Artık kıvama geldi.
Evet, artık kıvama geldi. Şimdi ne yapıyoruz? Bir miktar haşlanmış kara kılçık buğdayımız var.
Bu çok ilginç.
Evet, haşlanmış kara kılçık buğdayını da içerisine koyduk ve yoğurmaya devam ediyoruz. bir iki üç dakika daha yoğuracağız.
Afyonkarahisar'da patates koyarlar. Haşlanmış patates koyarlar.
Evet.
Antik çağlarda da bakın kara kılçık buğday koyuyorlarmıştı.
Evet. Evet, içerisinde buğday var o dönemde. Buğday oluyor.
Dayanma süresi nasıl diğer ekmeklere göre?
Yaklaşık buzdolabında bir on gün dayanabiliyor. Biraz yorulduk gibi ama değecek.
Değecek.
Şimdi ne yapıyoruz? Hamurumuzu dinlenmeye alacağız. Bir on beş yirmi dakika dinlenecek.
Mayalanacak.
Dinlendikten sonra tekrar açacağız. Ee, sonra e, tekrar dinlendireceğiz.
Formunu vereceğiz.
Formunu vereceğiz ve pişireceğiz. Evet, dinlenmeye bırakalım. Evet, hamur yoğrulduktan sonra e, ne yaptık? Hamurumuzu üç parçaya ayırdık ve e, kenarda bir yirmi dakika dinlendirdik efendim. Şimdi dinlendirmiş olduğumuz hamuru tekrar alıyoruz.
Güzelce mayalandılar.
Evet, güzelce mayalandı.
Ekşi mayayla.
Ekşi mayayla birazcık un serpiyorum şöyle önüme. Evet, hamurumuzu söndürüyorum. Bakın ne kadar büyüktü.
Gazını aldık.
Evet, gazını aldık. Mayayı ikinci kez çalıştıracağız şimdi.
Tepsimizi de unladık yapışmasın diye.
Tepsiyi unladık. Evet. Bu şekilde.
Şeklini veriyoruz. Şekli bu şekilde. iki bin beş yüz yıllık antik ekmekler bu ekmekler.
Şimdi ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz şefim?
Böyle unu eleğimize koyuyoruz.
Üzerine un ediyoruz.
Evet, üzerine. Evet, unumuzu eledik. Ee, güzel bir şekilde. Şimdi de unumuza şekil vereceğiz.
Şeklini vereceğiz. Süsleyeceğiz.
Jiletimizde gördüğünüz gibi.
Oo. Ortasından jiletle çiziyoruz.
Evet, iki bin beş yüz yıllık ekmeğimizi şimdi ne yapıyoruz? Üzerini kapatacağız. Biraz daha mayalanmaya bırakacağız. Bir on dakika, on dakika sonra fırınımızda pişireceğiz.
Of of of. Ekmekler fırından çıktı. Mis gibi kokuyor. Timur şefim çok güzel olmuş.
Allah'ım!
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun, afiyet olsun.
Şimdi ne yapıyoruz?
Vallahi ne yapıyoruz? En güzel tarafı bu.
Zeytinimiz, zeytinyağımız da geldi. Şuradan kırıyorum ben şefim.
Allah'ım!
Uygun mu?
Of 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 of.
Börek gibi ve çok güzel de bir aroması var. O ekşi mayanın verdiği bir aroma var ekmeğin içerisinde.
Evet.
Bayıldım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.